Evet, çok güzel.
Daha güçlü, daha güçlü böyle sesimiz güçlü olsun.
Tekrar soruyorum, nasılsınız? Maşallah maşallah. Evet, bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Birçok yerde bugün sahne aldım. Şimdi burada Melih Bey'in yanında muhtarımızla beraber güzel bir sahne daha alacağız. Öncelikle bugün bana burada yer verdikleri için kendilerine teşekkürlerimi ediyorum. Kendilerine güzel bir alkış istiyorum sizlerden.
Ben bu konu hakkında bir şey söylemek istiyorum. Biz bir şey yapmadık. Yer verdik. Niye yer verdik? Bir gösteri yaptı muhtarımızın aklını aldı diyelim mi ya muhtarım? Tabiri caizse öyle. Muhtarım da çok beğenince dedi madem bu kadar güzel bir gösteri var bütün mahallem izlesin.
Çok teşekkür ediyorum muhtarım. Evet arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde gösterimizi yapacağız. Melih Bey bana şöyle güzel bir öğrenci. Arkadaşlar ben ben demenize gerek yok, zaten bir sefer çıkacak.
Ben geleyim saniye ben seçeyim. Bir müsaade et.
Buyurun.
Pardon. Pardon, pardon, pardon.
Arkadaşlar.
Buldum bir tane burada. Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, bu arada sizlere bir uyarım olacak. Bizler okullarda sürekli gösteriler yaptığımız için bazı gösterilerimizi aralarımızdan bazı arkadaşlarımız mutlaka ve mutlaka biliyordur.
İndiriyoruz parmağımızı seçtim.
Bu arada
Abi öğrenci dedi. Seni alamam o yüzden.
biz zaten ilk başta gösterimize başlamadan şunu söylüyoruz. Biz gerçekten sihir yapmıyoruz. Biz sadece ufak oyunlarla, küçük hilelerle sizleri kandırıyoruz. Gösterimizin asıl sebebi bu zaten. Ama bu kandırmacılarda sizler eğleniyorsunuz. Bunu ilk başta söyleyelim. Eğer ben gösteri yaparken bildiğiniz bir gösteri varsa lütfen sahneye müdahale etmeyin. Kendinizde sır olarak saklayın. Anlaştık mı bunun için? Son olarak iki tane güvercinimiz var. Onlar da sahneye gelecekler. Birazcık korkuyorlar. Eğer olur da aşağıya gelirse hepiniz kuşların üstüne gitmeyin. Yoksa ben onları bir daha yakalayamam. Bunun için söz veriyor musunuz bana? O zaman gösterimize başlayalım. Merhaba. İsmin neydi? Emir. Daha önce hiç gösteriye katıldın mı? Bir kez. Nerede katıldın? Okulda. Hangi okuldasın? Atatürk Ortaokulu. Şimdi seninle basit bir gösteri yapacağız. Ama gösterimiz çok basit olacak. Tamam mı? Öncelikle bu tarafa gel. Evet. Şimdi sana iki tane kırmızı top vereceğim. Şöyle ucundan tut. Evet, birini diğer eline al. Şimdi herkese böyle bir göster. Herkes o topları bir görsün. Evet. O tarafta göremezsiniz zaten. O yüzden bu tarafa çağırdık sizleri.
Evet. Şimdi toplarımızda herhangi bir şeyimiz var mı?
Yok. Yok.
Tamam. Şimdi o toplardan bir tanesini bana vereceksin. Hangisini vermek istersin? Tamam, bu top bende. Şimdi bu topa bir isim koyalım. Bir tane düşün ki muhabbet kuşun var. İsmini ne koymak isterdin?
Mavi.
Mavi. Bunun adı Mavi. Bir de şimdi sendekine koyalım. Kuşlarla en güzel anlaşan hangi hayvan var? Söyle bakalım. Tavşan anlaşır mı?
Evet.
O zaman bu da bir tavşan olsun. Tavşanın ismini ne koymak istersin?
Kırmızı.
Kırmızı. Tamam. Bu mavi, bu kırmızı. Şimdi sana bir tane sihirli değnek vereceğim. Evet. Bende mavi, sende kırmızı var. Böyle göster. Elini aç dediğim zaman kocaman elini açacaksın. Anlaştık mı? Evet. Yok, alacağım ben onu senden ondan sonra. Evet. Maviyi ben avucuma koydum. Kırmızıyı senden aldım. Aç şimdi avucunu, ters çevir. Evet. Kırmızıyı da sana koydum. Kapat sıkıca, yumruk yap. Evet. Şimdi 3'e kadar sayacağım. Elime hokus pokus diyeceksin. Bu arada benim elimdeki hangi hayvandı?
Mavi.
Mavi. Mavi bizim kuşumuzdu. Sende de tavşan vardı. Tavşan ismi neydi?
Kırmızı.
Kırmızı. Bunlar böyle çok güzel, çok iyi anlaşıyor olsunlar. Böyle birbirlerinden hiç ayrılmıyor olsunlar. Böyle güzel, kocaman bir hokus pokus yap bakalım benim elimdeki muhabbet kuşumuza.
Hokus pokus. Hokus pokus.
Benim elimde güzel mavi renkte bir muhabbet kuşumuz vardı ama uçtu gitti. Peki nereye gitti sence? Tavşanın yanına gitmiş olabilir mi? Aç bakalım elini. Aç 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 aç. Evet. Arkadaşımıza güzel bir alkış yapalım. Bize yardım etti burada. Teşekkür ediyoruz. Evet. Sizleri alalım şimdi. Evet arkadaşlar, güzel bir gösterimiz geliyor.
Geldim.
Melih Bey.
Pardon. İsim nedir?
Eray.
Eray. Kaç yaşındayız?
18.
Sporla uğraşıyor muyuz?
Yok, çok.
Yok mu?
Yani şu anda uğraşmıyorum. Çünkü bünyem kaldırmıyor.
Ama daha önceden uğraşmış gibisin. Sizin isim nedir?
Fatih ben.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sapanbağları'nda mı oturuyoruz?
Evet.
Siz?
Evet, burada oturuyorum.
İkiniz de evet dediniz, elendiniz. Yok, o çocuk yarışmasındaydı, pardon. Şimdi bu yarışma muhtarımızı çok böyle etkileyen bu gösteride illüzyon gösterisinin olmasını istediği oyun. Şöyle bir sandalyemiz var.
Sandalyeyi de gösterelim Seco Bey. Sandalyeye şöyle bakın. Var mı bir şey? İsterseniz değiştirelim oturduğunuz bir tane sandalyeyle. Herhangi bir şey yok ama tamam, ver onu bana. Aklınıza bir şey gelmesin. Aldım sandalyeyi. Seco Bey, seni böyle alalım. Bunu geri verelim kardeşimize ki. İpi alayım. Fatih Bey'di, doğru mu? Şöyle öne gelelim. İpi kontrol etmenizi rica ediyorum. Şöyle seyircilerimize göstererek bir şöyle bakın tek tek. Aralarında bir şey var mı? Mıknatıstır, demirdir, kopmadır, kesiktir. Bölüm yani bir herhangi bir şey var mı? Bir kontrolünü yapın.
Herhangi bir şey yok.
Siz de kontrol edin efendim. Buyurun. Şöyle ortaya doğru gelin. İncele böyle. Var mı bir şey? Yok. Birer uç tutalım. Birer uç. Birlikte karşılıklı çekin. Kopma falan. Var mı? Kopar mı? Sağlam mı? Tamam. Seco Bey, sizi böyle alalım. Öyle mi? Ha pardon, özür dilerim. Gel seni de tanıyalım. Gel. Gel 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 gel. İsim nedir?
Hatice.
Hatice, kaç yaşındasın?
11.
11. Sen de bu örtüyü inceler misin? İncele şöyle. Sağına soluna bak. Herkese göster. Salla. Şöyle. Var mı herhangi bir şey?
Yok.
Yok. Bu örtü sende. Şöyle kenarda bekliyorsun örtüyle. Tekrar ipi birer uç tutalım. Selim Bey, siz alalım artık yerinize.
Evet. Öncelikle ellerime bakın. Ellerimde herhangi bir şey var mı? Bizzat gerçek kendi kullandığım ellerim. Doğru mu? Şimdi ipin en ucundan tutmanızı isteyeceğim. Bir sağlamlık testi yapacağız. İpi çekebildiğiniz kadar şöyle yarışma yapar gibi bir çekin. Arkaya düşmeyin, dikkat edin. Son kontrolümüzü yaptık. İpimiz gayet sağlam. Ellerimde herhangi bir şey yok. Sandalyemiz seyircimizden geldi. Şimdi ben sandalyeye oturacağım ve beni bağlamanızı size tarif edeceğim. Siz o şekilde beni bağlayacaksınız. Bağlarken sıkabildiğiniz kadar gerçekten sıkmanız lazım. Burada ellerim acıyabilir. Sıkıntı yok. Ben o ipten zaten her türlü kurtuluyorum.
Sigortası var. Korkmayın. Sıkabildiğiniz kadar sıkın.
Evet. Şimdi sandalyeye oturdum.
Bir şey söyleyeceğim yalnız Seco. Muhtarım bu işin hilesini öğrenebilmek adına oraya oturdu böyle. Alttan diyor bakayım izleyeyim belki yakalarım diye. Yakalayabilir mi acaba?
Vallahi biraz zor ama siz öğrenmek istedikten sonra bu tarafa gelirsiniz hocam. Biz size hem öğretiriz hem beraber oynarız. Böyle olması daha güzel. Buyurun.
Gelebilirsiniz muhtarım, sıkıntı yok. İpi alıyorum şuradan.
Diğer ucu sizde. Buyurun efendim. Şöyle yukarıda birleştirin eşit ucunu. Eşit bir şekilde.
İpi yukarıya doğru bir çekin.
Bırakmıyoruz.
Çekebildiğiniz kadar. Çıkıyor mu? İleriye doğru çekin. Çıkıyor mu? Beni götürme. Arkaya doğru çekin. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Şimdi ipi tekrardan ucunu birleştirin. İpi yer değiştireceksiniz. Böylelikle burada bir düğüm başlangıcı oldu. Ne yapıyoruz? Öncelikle düğüm atmadan ilk bir başlangıç yapıyoruz. O başlangıcımıza ellerimizi koyduk. Şimdi bir tane düğüm daha atmanızı istiyorum sizden. Normal düğüm.
Normal düğüm atarak.
Evet.
Burada sıkabilirsiniz istediğiniz kadar.
Evet. Sıkabildiğiniz kadar. Evet.
Sık abi.
Sıkabildiğiniz kadar sıkın.
Sigortası var abi, sık.
Sıkın, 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 sıkın. Evet, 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 evet.
İpinizi çıkabilir abi, sık.
Abi sen yemek yemedin mi ya? İnsan biraz yemek yerdi ya. Aa.
Abi çok iddialı.
Canım mı acır? Sen yemekleri hep kendin yiyorsun, bize vermiyor. Sen o yüzden biraz daha sık onu. Birazcık daha böyle sık. Önce bir kendin sıkıldığına inan. Ama o tarafa çekmeyin beni. Eşit olsun. Bu kadar mı?
Bir tane düğüm atalım oraya.
Tamam. Şimdi üzerini...
Bir tane muhtarım da muhtarım için atalım. Bir düğüm de muhtarım için. Bir muhtar bir düğüm de benim için atar mısın abi?
Melih abi sen çözdün mü bu gösteriyi?
Yok.
Senin bu gösteri üçüncü izleyişin ve üçünde de arkadan izliyorsun.
Ama ben çok böyle seviyorum. Çok böyle, o yüzden böyle inandırıcı olsun. Bir de çocuklarımız için atalım abi. Bir tane de çocuklarımız için.
Oo, güzel bir kördüğüm oldu. Yer...
Bir parçası gibi olmuş oldu ama değil. Gerçi abilerimiz burada.
Ben şahidim, hiçbir şekilde yerinden oynamadı arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Hatta ben eli kangren olacak diye iyi misin diye kendisine sordum.
Sıkıntı yok. O zaman devam ediyoruz. Çocuklarımız için düğüm attık mı? Bir tane daha atın. Bir tane daha atın. Bir tane daha atın. Hadi.
Arkada olsun.
Elektrikleri mahsus mu kestiniz? Tamam mıyız? Devam edelim mi? Bir tane de Savaş abi için atalım. Kameramanımız için. Abi kontrol edin. İyicene bağladınız mı? Bağlı mı abi? Tamam. İsim neydi? Hatice gel bakalım. Bir dakika, burada muhtarımızı bekliyor muyuz? Geliyor mu muhtarım?
Muhtarım herhalde işi var orada. Hatice, şimdi abilerimiz şöyle kenara doğru gelecek. Sen de elini üstüne örteceksin elindeki örtüyle. Bakalım abiniz açabilecek mi? İpi yukarı kaldırıyoruz. Birazcık böyle bol bırakın. Sadece bol bırakın biraz. Ört iyicene üzerini.
Ben sana yardım edeyim bir dakika. Heh. Abi sen ipi şöyle biraz daha aşağıya doğru tut tut tut. Heh. Sen de şöyle biraz daha aşağı doğru tut. Evet. Güzel oldu. Şöyle bir düzelteyim. Senin ismin neydi? Şapkamı bir düzelteyim. Evet. Hatice miydi? Bak şimdi şurada yerde bir tane değnek var. Sihirli değnek. Heh. O sihirli değneği al şimdi. Buraya bir hokus pokus da bakalım. Tam şöyle şuraya. Evet. Aç orayı şimdi.
Örtüyü kaldır bakalım.
Kaldır kaldır kaldır. Bağlı mı? Bak bakalım bağlı mı?
Bağlı mı Hatice?
Bağlı.
Bağlı mı abi?
Bağlı.
Siz de kontrol edin tekrardan.
Bir daha, bir daha örter misin? Bir daha örter misin?
Evet, ört bakalım.
Aşağı alalım.
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim, hep yanlış örtüyorsun. Sen dokunma sen. Sen dokunma. O örtecek. Evet, şu tarafa doğru gel. Ben düzeltirim onu şimdi.
Nasıl yani?
Heh, tam orada dur. Sen bir daha dokunma.
Abi ben üçüncü kolunun olduğundan şüphe ediyorum.
Ha, öyle bir şey yok vallahi. Evet. Hokus pokus da bakalım oradan. Kaldır örtüyü.
Aç bakalım örtüyü.
Çıkıyor mu elim buradan? Bak bakalım.
Bence alkışı başlatana bir alkış yapalım.
Evet. Ört tekrardan.
Kuvvetli bir alkış gelsin.
Son kez örtelim. Evet. Biraz yukarıya doğru kaldır. Evet, yukarıya doğru. Bekle. Heh, şöyle. Evet. 3'e kadar say bakalım.
İki eli birden çıktı.
Evet, hokus pokus de.
Hokus pokus.
Kaldır örtüyü şimdi. Kaldır. İp bağladığınız gibi mi?
Gel kenara. Düğümler duruyor mu?
Gerçekten bağlamış mısınız?
Düğümler duruyor mu?
Evet, duruyor.
Nasıl yaptı dersin?
Vallahi ben tuttum yapmış bir şekilde.
Duyamadık abi.
Ve elinde izleri duruyor. İpin izleri elinde duruyor.
İpin izleri elinde duruyor. Bağladı, açtı. Programın başında da sihir yok dedi, bir şey yok dedi, bilmem ne dedi. Bunlar oyun dedi. Seco, bunun ya bana formülünü öğret.
Şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Eğer videoyu çekmeyeceklerine söz veriyorlarsa misafirlerimiz, ben bu gösteriyi öğreteceğim.
Öyle mi? Ama çocuklarımız öğrenir. Başka bir yerde başka illüzyon yapar olmaz.
Başka şekilde öğreteceğim. Birebir aynısını değil.
Öyle mi?
Evet, başka bir yapma formülü var. O şekilde öğreteceğim.
Başka bir formülden mi?
Evet. Orada sadece ellerimizi bağlıyoruz. Ayak bağlanmıyor.
O zaman Seco'ya bir alkış gelsin lütfen.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi çok teşekkür ederiz size. Size de teşekkür ederiz.
Kendisiyle evet yardım.
Da dahil yaklaşık 4 aydır beraberiz ama 3. sahnemiz.
Üçüncü sahnemiz, yani kısa bir süre önce tanıdım.
Aşağı yukarı diyelim ki hadi bir ay içerisinde çok ısrar ettim. Dedim ki bana öğret, öğretmedi. Bugün de sizin şansınıza diyelim. Ben de sizin sayenizde öğrenmiş olacağım. Merak ediyorum Seco. Nedir bu işin formülü? O arada bence senden bekliyorum abi. Bilgisayar açılana kadar, çünkü elektrik gitti ya. Sen o numarayı öğret abi, öğret. Canım çocuk almayacak. İpi çözecek abimiz. İpi çözecek, o kadar. Tabureyi çek. Niye indin abi? Tamam. Seni şarkı söylemeye çağırırım abi. Muhtarım bunu kaçırıyor. İşin püf noktasını muhtarım kaçırıyor.
Muhtarım siz de buraya alalım.
Buldun mu? Tamam.
Muhtarım siz ben buraya alayım. Tam karşıdan izleyin. El bağlama oyununu bir başka.
Çok çok özür diliyorum. Muhtarım dedim ki bu işin dedim püf noktasını bize öğret. Orada gaza getirdim. Aramızda kalsın. Başka bir versiyonunu öğretiyor şu anda. İşin püf noktasını öğreneceğiz.
Evet. Varsa farklı iple de yaparım. Hiç fark etmez. Her türlü iple oluyor. Burada keramet ipte değil, elde ve parmaklarda. Şimdi ipimizi kontrol ettiğimizi varsayıyorum. İsterseniz tekrardan bir kontrol edeyim. Daha sonra ipi avuçlarımın içine alacağım. Şöyle şuraya. Şimdi ipi şu şekilde avuçlarımın üzerine aldım. Ellerimi bu şekilde yumruk yapacağım ve baş parmaklarımı bağlayacaksınız. Şimdi şu şekilde, evet, baş parmaklarımı bağlayın. Evet, tamam mıyız? Şimdi şöyle biraz aşağıya doğru indireceğim. Ellerim şu anda bağlı, parmaklarım sıkı bir şekilde. Şimdi ört bakayım elimin üzerini. Ört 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 ört. Evet, çok güzel. Şöyle bir düzeltelim önce. Şu anda düzelttim. Şimdi tekrardan yerine koyuyorum. Evet. Aç bakalım tekrardan. Aç. Evet. Bağlı mı? Bağlı. Bir daha ört. Evet, ört bir daha.
Ama biz yeni öğrenemedik hileyi. Ben meraktan çatlayacağım.
Evet. Şöyle düzeltelim. Kaldır bakayım bu elini. Evet. Bu kimin eli? Ama benim parmaklarım burada bağlı. İstersen bir daha bak. Kaldır. Örtüyü komple kaldır. Kaldır, kaldır.
Evet. Çek abi orayı, kopsun gelsin, sorun yok. Evet. Şimdi örtü örtülmüş varsayıyorum. Örtüyü örttük varsayıyorum. Herkes iyi izliyor. Ellerimi çıkarttım. Burada bir fazlalığım var. Ellerimi geri koydum. Buradaki bütün fazlalık şu parmağımın arasındaki bölüm. Parmağımı buradan çektiğim zaman istediğim parmağımı çıkartıp yine önce bu parmağı koyup ellerimi yumruk yaptığım zaman ellerim bağlı gözüküyor ve parmaklarım da şuradaki eksik parmağı göz ile seyirciler görmüyor.
Göz yanılgısı, el hızlılığı, el çabukluğu. Ben hala öbüründeyim, öbürünü öğreneceğim. Muhtarım öğrenirsem sizinle paylaşacağım. Size kocaman bir alkış. Çocuklarımızın sihirbazlık gösterisi. Sizler.